O zamanlar on bir yaşındaydım. Bir tane de telefonum var. Ama Android değil. Sürekli kasıyor, ne YouTube'a ne de herhangi bir sosyal medya platformunda dolaşamıyordum. Telefonumdan hiç memnun değildim. Üstüne bilgisayarda çok oturunca da kızıyorlardı. E telefonda vakit geçiremediğimden ötürü çok sıkılırdım. O dönemde de tabletler yeni yeni popüler olmaya başlamıştı. Ve bazılarının fiyatı çok uygundu. Yani en azından telefon almaktansa tablet almak daha kolay ve ucuzdu. Üstüne Android'ti. Yani ona sahip olursam sosyal medyada rahat rahat dolaşabilecektim. İnternetten fiyatlara baktım. Bir tane uygun fiyatlı olanı buldum. Buldum ama işin zor kısmı babamı ikna etmek olacaktı. Tabii söyledim ve hemen yok dedi. Sırf gözüne girmek için haftalarca yalandan testler bitirmeler mi, kitap okumalar mı hepsini yaptım. Ama bunlar babamı ikna etmedi tabii. Tam ümidi kestim derken aklıma şeytani bir fikir geldi. O sıralar herkesin korktuğu, başına geleni hayata küstüren olay Facebook'unun çalınması. Babam da kendi hesabını günlük gibi kullanıp her an fotoğraf attığı için çok değerliydi o hesap. Hatta arkadaşının hesabı çalındığında çalan kişi onu görmesin diye arkadaşının hesabını direkt engellemişti. Ben tabi durur muyum hiç? Babamın korkusunu bildiğimden ötürü yavaş yavaş planlarımı yapmaya başladım. Babam tam bilgisayar başına geçip Facebook'unun şifresini gireceği vakitlerde ona su, meyve tabağı, çay ikram ederek gördüm şifresini. En sonundaysa artık planı gerçekleştirme vaktim gelmişti. Ertesi gün babam işe gittiğinde hesabının şifresini değiştirip içindeki tüm fotoğrafları gizledim. Profil fotoğrafını da kaldırdım. Adam eve bir geldi. Gözlerinden ateş püskürüyor. Delirmiş hesap gitti diye. Ben tabi durur muyum? Dedim hemen. Baba hesabın eklenmiş ama korkma ben halledebilirim. Yalandan bir iki komut dosyasında dolaştım gözünün önünde. Sonra hesabının şifresini değiştirip fotoğrafları düzelttim. Babam havalara uçtu sevinçten. Kucakladı beni. İşte tam o zaman da hemen tableti hatırlattım. Biraz duygu sömürüsüyle ona yaptığım bu iyiliğe karşılık o da sağ olsun kabul etti. Gittik beraber tatan bilgisayara, babam istediğim tableti aldı. İşte bazen böyle sinsi taktikler işe yarayabiliyor. Umarım babam bu videoyu izlemez. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.